Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yepyeni bir aya merhaba diyoruz. Nisan ayına geldik arkadaşlar. Evet, Nisan ayı için şöyle genel bir eril ve dişil konuşması yapalım istedim sizlerle bugün. Evet, tabii ki her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle, tabii ki öncelikle kendi kolektifime niyet alarak, yani YouTube kanalımın aboneleri ve tabii ki diğer kanallarımı takip eden takipçilerimi, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan canım gönüldaşlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı ve tabii ki danışanlarımı kolektifime niyet alarak şöyle bir kartlarımı Nisan ayı için kesiyorum. Evet. Haydi bakalım şöyle bir rezone olun, odaklanın bakalım. Eril ve dişil enerjiler, haydi bakalım. Eğer ki eril enerjiyseniz kendinizi ve aklınızda ya da kalbinizde olan ya da hayatınızda olan dişil enerjiyi niyet alıyorsunuz. Eğer ki bir dişil enerjiyseniz öncelikle kendinizi, daha sonra aklınızda, kalbinizde ya da hayatınızda olan eril enerjiyi niyet alıyorsunuz. Eğer ki hayatınızda bir ilişki olmayabilir, bir eril ya da dişil enerji olmayabilir. O zaman da başka bir arkadaşınızı, sevdiğiniz bir dostunuzu, bir yakınınızı, merak ettiğiniz biri var ise ona niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Anlaştık mı? Haydi bakalım bakalım. Şöyle bir e, odaklanırken siz, e, ben hemen e, bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Oldu da bireysel danışmanlık isterseniz de benden sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana yazabilirsiniz. Ki videolarımın altına da numaramı ve diğer kanallarımın da linklerini bırakıyorum. Onları da takip etmeyi unutmayın lütfen diyerek hemen öncelikle eril enerjilere niyet almak istedim. Öyle eriller geçti içimden. Eril enerjiler için kartları çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Evet, Nisan ayı eril enerjiler için bakalım neler diyecekmiş. Hemen mesajlarını alalım. Evet, şöyle. Evet.
Bir, iki tane daha aldım mı sanırım tamamdır diye düşünüyorum. Evet. Şunlar eril enerjinin kartları. Şimdi geldik sevgili dişil kolektifime. Bakalım sevgili dişil kolektifim Nisan ayında sizleri neler bekliyormuş eril enerjiyle ilgili. Bakın kendisi gelmiş zaten. Şöyle alalım. Evet. Arkadaşlar sesimle ilgili sesin duyulmuyor diyen arkadaşlarım var. E, yapabileceğim bir şey yok. Yani en e, yüksek volümde şu an inanın e, telefonum. Telefondan kayıt alıyorum çünkü. Bakayım bir fazla mı eksik mi oldu bir bakalım tekrar şöyle. Evet bakalım. Sanırım dişil enerjileri eksik e, aldım gibi geldi. Evet bak tam tahmin ettiğim gibi iki tane daha alacağım arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Şimdi şöyle bir kartlarımızı yerleştirelim. Eril enerjiler ve dişil enerjiler için hemen şöyle kartlarımı açmaya başlıyorum. Nisan ayında neler bekliyormuş bir bakalım bakalım. Aa, çok şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı. Evet, bilin bakalım niye şaşırtıcı? Çünkü yetersiz bakiye dişil enerjiler de geldi. Bakar mısınız? Dişil kolektifi. Evet. Siz bu yetersiz bakiyeyi çok seviyorsunuz. Fenomen oldu. Bizim yetersiz bakiyemiz fenomen oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi öncelikle dişil kolektifimle başlıyorum arkadaşlar. Nisan ayı için hemen e, eril enerjiyle bağlantılı bakalım neler yaşayacak sevgili dişil kolektifim. Şimdi sevgili dişil enerjiler, özellikle Nisan ayı boyunca bakın genel olarak konuşuyorum şu anda. Tabii ki an enerjisiyle gene e, Nisan ayı içerisindeki eril ve dişil konuşmalarımız olacak. Ama ve lakin bu tamamen bir ay boyunca genele yayılacak e, bir bakım, e, onun altını çizmek istedim. Şimdi arkadaşlar Nisan ayı boyunca özellikle eril enerjiyle bağlantılı Görünenin arkasında görünmeyenler, hatta bir şeylerin zannettiğiniz gibi olmadığını göreceksiniz net bir şekilde. Ve bu özellikle görüş ayrılığı yaşadığınız konular her ne varsa eril enerjiyle ilgili. Yani sizin aslında misal işte e, belki sizden vazgeçtiğini düşündünüz, belki pişman olmadığını düşündünüz, belki istemiyor diye düşündünüz. Hani misalen söylüyorum tabii bunları. Yani sizin negatif anlamda, bakın çünkü görüş ayrılığı ters geldi. Negatif anlamda düşündüğünüz her ne var ise bunların aslında sizin düşündüğünüz gibi olmadığını göreceksiniz bir kere. Yani bu güzel bir haber açıkçası. Ama ve lakin işte eril enerjiyle bağlantılı yine Nisan ayında yine düzensiz ilişkiler, yine bir giden, bir gelen, bir ayrıl, bir dargın, bir barış süre gelen ilişkilere de kendinizi hazırlayın. Niye? Çünkü sizin eril enerjiniz maalesef yetersiz bakiye, yani yeteneksiz kahraman. Şimdi arkadaşlar bugün bir danışanım da bunu sordu. Yani asıl dedi anlamı ne abla dedi ki ben e, defaten çok videomda bunun anlamını söyledim. Ama ve lakin bir kez daha yeni izleyenler vardır, hatırlatayım. Benim e, kanalımın fenomeni, feymi diyeyim e, yetersiz bakiye için. Aslında bu kart yeteneksiz bir kahramanı simgeler. Ama eril enerji olabilir ama dişil enerji olabilir. Tabii dişil enerjiler de geldiği için eril enerji, yani dişilin e, e, niyetlediği eril enerjiyi temsil ediyor burada. Şimdi bu yeteneksiz kahramanımız şöyledir. Bu niyet alınan kişi ki dişil enerjiler, ben aklımdaki ya da kalbimdeki o niyet aldığım eril enerji için kendimden çok tavizler verdim. Belki de yapmamam gereken şeyler yaptım. Onun için işte saçımı süpürge ettim. Her türlü fedakarlıkta bulundum. Belki de benim ondan istediğim birazcık ilgiydi, birazcık sevgiydi. Ben onu bile göremedim ondan şikayet ettiği karttır yani. Anlatabildim mi? Yani tabii bu benim açılımım. Ama ve lakin bu kart yeteneksiz, e, bir şeyleri eline, yüzüne, gözüne bulaştıran ve kendi kendine kahramanlık yapmaya çalışan, onu da bir türlü beceremeyen bir kişiyi temsil eder. Ve maalesef ki Nisan ayı içerisinde de bizim bu yetersiz bakiyeler iş başında olacak gibi gösteriliyor. Yine Nisan ayında arkadaşlar Ee, özellikle mahkeme bekleyen sevgili dişil kolektifim var ise. Şimdi bu size ait bir mahkeme olabilir, eril enerjiyle bağlantılı bir mahkeme olabilir. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, siz burada size ait olan kısımları alıyorsunuz. Sizin hayatınıza ait olan kısımları. Şimdi burada kendi mahkemesini bekleyen dişil kolektifim de olabilir ya da eril enerjiyle ilgili bir mahkeme bekleyen dişil kolektifim de olabilir. Şimdi burada demek ki o mahkeme bu Nisan ayı içerisinde gündemde olacak. Ama ve lakin burada tabii ki hak ve adalet yerini bulacak ama bir erteleme ya da bir uzama söz konusu olabilir. Buna da kendinizi hazırlayın. Ha, hiç benim mahkemeyle bir işim yok, alakam yok diyen sevgili dişil enerjilerim için de şunu diyebilirim. Özellikle kendinizi ikilemde hissettiğiniz, eril enerjiyle bağlantılı böyle bıçak sırtı durumlardayım. Ee, aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık ya da bir tarafım bir dünya, bir tarafım bir dünya. Eril enerjiyle böyle bir keskin e, durumlar içerisindeyim ve kafamda mahkeme yapıyorum bu konuyla ilgili diyen dişil kolektifimde karar anına gidecek. Yani Nisan ayında o ikilemlerinden, o bıçak sırtı durumlarından artık net bir şekilde çıkacak. Ve özellikle yine sevgili dişil kolektifime harekete geçecek eril enerjilerle ilgili ne anlamda harekete geçecek? Dişil enerjisini kaybetmek istemediği için harekete geçen eril enerjiyle bağlantılı sevgili dişil kolektifim işte bak karar verecek. Yani sen beni kaybetmemek için geliyorsun ama ve lakin bu kez ya geleceksin düzgün ya da gideceksin tamamen gibi net kararlar arifesine gelecek bu ay içerisinde. Sevgili dişil kolektifim, lütfen arkanızdan dönen oyunlara dikkat edin. Özellikle üç kişinin sizin haberiniz olmadan, tabii ki haberiniz olmadan olur zaten arkanızdan dönen işler de. Yani siz şimdi buradan benden uyarıyı alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Nisan ayı boyu içerisinde, yani Nisan ayı boyunca, aa konuşamadım. Nisan ayı boyunca arkanızdan o potansiyelde iş çevirebilecek üç kişi, bakın üç kişi diyorum, bir, iki ya da e, dört demiyorum, üç kişi var burada.
O üç kişiye lütfen çok dikkat edin. Özellikle yine eril enerjiyle de bağlantılı olabilir bu üç kişi. İşte sizin arkanızdan iş çevrilebilir, kuyu kazılabilir, planlar yapılabilir gibi gibi. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ee, gözlerinizi dört açıyorsunuz. Bu tarz e, iş çevirecek o potansiyelde kişilere karşı tedbirli ve dikkatli davranıyorsunuz. Evet, yine Nisan ayı içerisinde çok güzel bir değişim ve başkalaşım sizi bekliyor. Güzel bir kutlama, güzel bir şölen, özellikle yine eril e, enerjiyle bağlantılı e, ve yine kendi ailenizle de ilgili ya da bir aile, e, eğer ki bir kendiniz bir aileyseniz, e, işte eşiniz, çocuklarınız olabilir ya da anne baba kardeşlerinizle ilgili olabilir. Güzel kutlamalar, güzel şölenler sizi bekliyor, eğlenceler sizi bekliyor. Ee, yine e, eril enerjinin de buna dahil olabileceğini de e, söylüyor burada kartlarım. E, yalnız bakın, çevrenizde lütfen ilişkinizle bağlantılı, yani eril enerjiyle bağlantılı cin fikirli ya da şeytanca düşünen bazı insanlar var. Yani bu o, cin fikirleri ya da o şeytanca düşünceleri sizin aklınıza sokmaya çalışabilirler ya da sizi empoze etmeye çalışabilirler. O, o kirli ya da sinsi düşünceleriyle e, bu tarz insanlara karşı da lütfen uyanık olun. Çünkü e, eril kolektifle e, dişil kolektifin arasında Nisan ayında gerçekten güzel bir sıcaklık, güzel bir yakınlaşma, baharın da enerjisiyle belki de mevcut da var. Ama ve lakin şu o, şeytanlara, e, sinsilere dikkat edin arkadaşlar. E, ayrıca bu kart e, libidonun da yükseleceğini verir. Yani e, dişil enerjilerin, e, eril enerjinin yüksek libidosuna, yani onu istemesine, onu arzulamasına da e, şahit olabilir bu ay içerisinde. Hatta buna bir özlem de katabiliriz. Özlemle size yakınlaşmasını da yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi geldik sevgili eril kolektifime. Şimdi sevgili eril enerjiler, kendinizi gerçekten zor durumda hissediyorsunuz ve zorluklar yaşamışsınız. Kimle ilgili? E, e, dişil enerjiyle ilgili. Ve bu yüzden dolayı da maalesef zaman zaman iki yüzlü davranmak zorunda kalmışsınız dişil enerjinize karşı. Şimdi burada artık dürüstlüğü ele alma zamanı. Ee, özellikle Nisan ayı içerisinde mümkün olduğunca e, dişil enerjiye karşı ne kadar samimi olursanız, ne kadar doğru ve dürüst yaklaşırsanız kazanan siz olacaksınız. Özellikle hedeflerinizde net olmanız ve e, o hedeflerle bağlantılı dişil enerjiden destek almanız sizi biraz daha güçlendirecek. Özellikle bu ay içerisinde zaten kafanızda e, ama maddi ama manevi ve özellikle yine dişil enerjiyle de bağlantılı düşünceleriniz, projeleriniz ya da hedefleriniz her neyse bunlarla ilgili e, güçleneceğinizi söyleyebilirim. Yalnız e, daha böyle bir e, ağır, daha sakin, hani e, sağlam adımlarla ilerlemek sizin lehinize olacak. Daha böyle bir akıl, şuur, mantık çerçevesinde attığınız adımlar sizin de zaferiniz olacak, dişil enerjiyle bağlantılı. Bakın sürprizler yapacaksınız. Kafanızda bazı planlar var ama şimdi sevgili eril enerjilerimde dişil enerjilerden sürpriz bekliyor arkadaşlar. Tamam, ben ona diyor sürprizlerle gideceğim, ona sürpriz yapacağım. Ama ve lakin ben de ondan beni şaşırtacak, beni mutlu edecek hoş sürprizler bekliyorum. Hani o da beni bir şaşırtsın, ne bileyim işte engellediyse engeli kaldırsın ya da bana bir adım atsın gibi gibi. Ki bunlar da zaten söz konusu, çok olası muhtemel olarak geldi bana. Çünkü sevgili eril enerjilerim, özellikle dişille bağlantılı yine elinizi kolunuzu bağlayan, sizi yoran, bezdiren, bıktıran her ne var ise aranızda, misalen söylüyorum işte dişil enerjinin belki sizi baskılaması, belki işte e, size işte belki kıskançlığından dolayı böyle sizi bir darlaması, bunaltması, sanki bu ay böyle bir daha bir hafifleyecek. Bu da sizde böyle biraz daha bir relax hareket etmenize, daha böyle net adımlar atmanıza etken olacak gibi gösteriliyor ki burada düşüncelerin değişkenliği de söz konusu. Bakın eril enerjiler, siz bu ay içerisinde Nisan ayı boyunca ruh halinizde, bak burada düzensiz ilişkilerle de bağlantılı bu. Çok değişkenlik yaşayabilirsiniz. Yani sabah e, aldığınız kararla böyle akşam aldığınız karar birbirine uymayabilir. Değişkenlik yaşayabilirsiniz. E, ve bu yüzden dolayı da zaman zaman huzursuz konuşmalar, gergin ya da stresli yazışmalar ya da görüşmeler ya da iletişim içerisinde kalabilirsiniz dişil kolektifle. Burada sizin yapmanız gereken e, özellikle kendinizi yine e, verimsiz ve kısır hissettiğiniz, yani <laughs> geldik yine burada yetersiz bakiyeye. Bakın sevgili e, eril kolektifim, Yani kendinizi verimsiz ve yetersiz, hani ben e, bu konuda yetemiyorum, ben bu konuda istediği gibi e, davranamıyorum ya da yaklaşamıyorum dediğiniz konularda e, yine bu ay eğer ki e, mantıklı ve doğru hamlelerle dişil enerjiye yaklaşırsanız, bakın yanında ve arkasında olursanız, gerçi ben hiç zaman vermedim burada dişil enerjide ama eril enerjide vermek istedim burada. Sekizli zamanlar, bakın sevgili eril kolektifim, sekizli zamanlar sizin için çok kıymetli, e, e, dişil enerjiyle bağlantılı. O sekizli zamanları güzel değerlendirirseniz, onun gerçekten ihtiyacı olduğu anlarda, işte ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi olur, sekizi bir saat dilimi olur Nisan ayı içerisinde. Ee, yanında ve arkasında olduğunu hissettirirseniz, ona maddi ya da manevi bir desteğiniz olur ise, bakın çok sıkıntıdan ve özellikle de kendinizi verimsiz ya da yetersiz hissettiğiniz e, bir konudan e, sıyrılıp çıkacaksınız. Bu da sizi e, özellikle dişil enerjiyle daha bir yakınlaşmanıza, yaşadığınız ilişkideki sıkıntıları bir nebze olsun azaltmakta faydalı olacak gibi gösteriyor. Ve sevgili e, Eril kolektifim, bu ay içerisinde dişil enerjiyle bağlantılı kafanızda belirlediğiniz ama ve lakin korkularınız yüzünden ertelediğiniz her ne var ise, işte onu aramak olabilir, ona bir sürpriz yapmak olabilir, bir şekilde onunla iletişime geçmek olabilir gibi gibi gibi, yine size hayatınızdaki o belirlediğiniz şey her neyse ona göre e, buradan alın ve o onunla ilgili o kafanızda belirlediğiniz e, ne ise o durumla ilgili lütfen bu ay harekete geçin. Çünkü sizin bu harekete geçişiniz özellikle dişil enerji tarafından son derece olumlu gelecek ki şu e, final kartını bununla yapmak istiyorum ki güneş kartı e, benim destemin en güzel kartlarından biridir. E, yakınlık, e, sıcaklık ve tabii ki evliliğe giden yol kartıdır aynı zamanda da. Belki e, ilişkinizde çok daha farklı bir boyuta taşınabilir diye e, söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, Nisan ayı içerisinde sevgili eril ve dişil enerjileri bekleyen mesajlar bunlar imiş. Evet, bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.